Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku oyunu oynayacağız. Yani ben de çok heyecanlıyım birazcık hani. Ama oynayacağız bugün. Eyes oynayacağız. Eyes diye bir korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi oyuna girelim. Arkadaşlar yapamazsam ama dalga <laughs> geçmeyin. Çünkü ben zaten korkuyorum. Üstüne bir de siz öyle derseniz çok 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 üzülürüm. O yüzden burada böyle uğraşıyorum. Bir kanala abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Arkadaşlar oyunun amacını söyleyeyim size. Ee, şimdi bir tane kadın var. Bir tane kadın var. Ee, o kadından kaçıyorsunuz arkadaşlar. Ama bir yandan da şöyle bir şey e, oluyor. Bir yandan da torbaları toplamaya çalışıyorsunuz. Gözlerin amacı da e, evet arkadaşlar oyuna başlıyoruz. Gözlerin amacı da yirmi torba toplayınca gidebiliyorsunuz. Gözlerin amacı da canavar, canavar kadının nerede olduğunu görmek. Görünmemizi sağlıyor yani. Oy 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 oy. Arkadaşlar bu arada eğer Roblox e, videosu gelmesini istiyorsanız kanala bir e, yorum yapın. Roblox gelsin deyin. Ona göre yaparız. Şu anda dört tane topladım. Yok, üç tane toplamışım. Ben sanıyorum dört adet. Şu gözler de çok önemli. Şu gözlerden de toplayalım arkadaşlar. Ay buraya daha demin girmedik mi? Aa, çok korkuyorum arkadaşlar. İlk defa böyle bir hani yani kendi kanalımda böyle bir video çekiyorum. O nedenle birazcık heyecanlıyım. Birazcık da içim ürperiyor yani. Ay korktum arkadaşlar. Efekte bak. Arkadaşlar nerede olduğuna bakalım. Zaten dört tane gözümüz var. Nerede? Bur bura nereydi? Üst kat mıydı? Evet arkadaşlar üst katta. <sighs> Çok korkuyorum. Eğer ölürsem daha geçmeyin arkadaşlar. İki tur oynamaya çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz. Ee, ne alakası vardı şimdi bu oyunla, ne alakası vardı ki? Ay bu ne? Ölmüş birisinin fotoğrafı. O testere aldık. Bir numara bir şey aldık. Bir numara kağıdı aldık. Ay arada oyun bug'a giriyor çıkıyor, giriyor çıkıyor.
Arkadaşlar ben bu oyunu te- tecrübe edebilmek için video çekmeden önce birazcık oynadım. Ya birazcık değil de daha çok arkadaşlarımla bayağı fazla oynadım. Bu arada evet arkadaşlar, tecrübe edebilmek için arkadaşlarıma bayağı fazla oynadım. Hatta arkadaşlarım bu videoyu görüyorlarsa lütfen söylesinler, yani kendilerini belli etsinler. Onların da kanalları var. Hani anne gelmiş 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 gelmiş. Kapan kapan. Hmm. Ya alt katta. Hani gelmişti böyle bızı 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 oldu et- ekran. Hani gelmişti? Ama beni geriliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada iki tur oynayacağım. İlk fazla çok yani hemen ölürsem iki tur oynayacağım. Ama oyunu bitirirsem bitir yani bu tur oynayacağım sadece. Arkadaşlar çok korkuyorum. Keşke arkadaşlarımızla oynayabilsek. Ama arkadaşlarım şu anda yanımda değiller. Bu nedenle ben de çok korkuyorum. Hani ondan keşke arkadaşlarım olsa yani. Şu an çok sevinirdim. Burada üçer tane birden torba varmış. İyi ki üst kata çıktık. Şu anda on tane torbamız var arkadaşlar. Yani torba diyor, çanta diyor. Yani ben torba diyesim tuttu. Ama biraz korkmaya ge- gerilim gerilim oldu. Ay. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Arkadaşlar arada ekran çok kötü oluyor, kusura bakmayın. Şu anda on bir tane. Arkadaşlar nerede? Daha alt katta gezinsin o arkadaşlar. Daha alt katta gezinsin. Gezinsin nereye kadar yani? on yıl böyle bir gezinir. Benim de tam on yıla işim biter. O sırada hemen yakalanan ben. O sırada hemen yakalanan Meyra diyor musunuz? Ya dersiniz de arkadaşlar ben ay ben onu yargılamam da gelmiş. Arkadaşlar gelmiş. Anne çok korkuyorum, bir anda buradan çıkarsa. Gerçekten. Kaçmaya çalışıyorum abi zaten. Kaçıyorum. <laughs> Koş, koş, koş Meyra, koş Meyra. Allah'ım. Arkadaşlar. Şu odanın içine bir an önce gireyim de. Arkadaşlar. Acayip fazla gerildim ya şu anda.
Yani gerildim o kadar. Ben üst kata çıkmayı sevmiyorum çünkü üst kata çıkınca geri inemiyorum. Peşimde oluyor falan. Gerçekten çok korkuyorum arkadaşlar. Eğer birinci turunu buraya, yani ikinci turunu buraya yetiştiremezsem, birinci tur dedim yanlışlıkla. Bir, ikinci turu <laughs> gene ikinci turu yetiştiremezsem arkadaşlar aşağı katta ben direkt ineceğim. Çünkü gerçekten artık biraz korkmaya başladım bu üst kattan. Bak kapıda yazıyor on numara boy. Dın dın dın. Ay gene mi geldi arkama ya? Ne zaman kaçmaya çalışsam geliyor, yemin ederim. Bak kapıda yazıyor on numara boy. Arkadaşlar bu oyunu oynayan, oynayan, oynamak isteyen insanlara böyle bir ders olsun. Bu niye bu, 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 bu vazo niye bu kadar bızz oluyor? Yani titriyor. <laughs> Beni de gerilime sokuyor zaten. Ay arkadaşlar. Sadece yedi tane daha torba toplamam lazım. Onların hepsi de aşağı. Kapı kapıya bir şey oldu. Açıldı kapı, kapandı. Anne. <laughs> Arkadaşlar çok korkuyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız hemen şuraya abone olun, like atın, bir şeyler yapın arkadaşlar. Kazanmaya çalışıyorum. on üç torba boşa gitmesin lütfen. Nerede olduğuna bakalım. Arkadaşlar. Ora nereye? He, burada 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 tamam burada. Arkadaşlar saat falan var ya. Anne. Arkadaşlar yüzünü görmüşsünüzdür. Arkadaşlar inşallah kapıları açamıyordur. Hani biz arkadaşlarımızla oynuyoruz da açamıyor diye biliyorum. Arkadaşlar şimdi haritaya bakıyorum. Biz e, televizyonun olduğu odaya gittik. Saat saat saatin olduğu odaya da gittik herhalde, bilmiyorum. Aşağı kata ine, iner miyim? Gerçekten hiç bilmiyorum. Biraz gerilim yaşıyorum. Arkadaşlar bu vazolar titriyor. İyice gerilim yani. Arkadaşlar bakalım dışarıda mı? Demin bakayım derken göz göze geldik. Ve ben korktum açıkçası. Ve ben daha e, mutfağa girmedim. Mutfak bura. Mutfak zaten korku oyunları, böyle korku oyunlarında mutfağın içine ediyorlar. Şu hale bakar mısınız? Ne bu var bulursam var, ne ararsam var. Pardon, ne bulursam var dedim. Ne ararsam var yani. Arkadaşlar biz arkadaşlarımızla Bu oyunu bitir... Anne geldi gene ya. Allah'ım ya Rabbim, ne zaman hareket etmeye <laughs> baksam geliyor gerçekten. Biraz piyano çalalım, zevkimiz yere gelsin. Arkadaşlar sesime bakmayın siz. Biraz müziğini açayım diyeceğim. Arkadaşlar müzik gerçekten çok gerilim. Yani hiç oynayamam. O nedenle müziği açmamayı tercih ediyorum daha çok. Yine buralarda. Arkadaşlar yani gitmiyor ki beyefendi. Kapımın tam önüne gelmiş demin. Arkadaşlar kapı iyi ki açık değildi. Tamamen kapımın önündeydi ve ben de bu şekilde duruyordum burada. Zaten odaların içine giremiyor diye biliyorum. Ki şu ana kadar girse girerdi zaten. Bak gene bız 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 olmaya, yani ekran kötü olmaya başlayacak. Arkadaşlar eğer elenirsem kapatmayı düşünüyorum. İkinci turu başka videoda artık. Ah, gerçekten hani terledim şu anda. Nefesim gerçekten çok kötü oldu. Arkadaşlar birazcık sohbet edelim de böyle şey olsun biraz. Arkadaşlar şimdi okulun son haftası. Sen hala okula gidiyor musun diye sorular sorulu, soruluyor bazen. Arkadaşlar ben hala okula gidiyorum çünkü hani arkadaşlarımla e, bu son zamanlarımızı değerlendiriyorum. Çünkü yazın girecek, yazın göremeyeceğiz. Ve ben açıkçası özleyeceğim arkadaşlarımı arkadaşlar. O yüzden vakit geçiriyoruz. Telefonlarımız toplanmıyor arkadaşlar. Ben bu arada ortaokulum ama kaçıncı sınıf olduğumu söylemek istemiyorum açıkçası. Sonra linçliyorlar. Gerçekten hani ben çok fazla sevmiyorum da yani söylemek de istemem şu an. Ama ama çok korkuyorum. Çedenede, çedenede, çede, çıt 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 çedenede. Arada konser veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sizin nasıl geçiyor? Son arkadaşlarınızla günlerinizi nasıl geçiriyorsunuz? Ee, iyi geçiyor mu? Buraya gelmesini bekliyorum. Arkadaşlar ölmek istiyorum. Çünkü kadının yüzünü bayağı da merak ediyorsunuz gibime geldi. Çıt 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 te te çe te ne de. Aa arkadaşlar. Ben. <laughs> Arkadaşlar. Öldüm. Arkadaşlar burada videoyu bitirmek istiyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.